Zengin olmanın beş yapay zeka destekli yolu. Herkese selam. Bugün sizlerle yapay zeka sayesinde nasıl daha fazla para kazanabileceğinizi konuşacağız. Evet, A I artık hayatımızın her alanına girdi ve doğru kullanırsak zenginliğe giden yolun anahtarı olabilir. Hadi gelin, yapay zekayı kullanarak nasıl gelir elde edebileceğinize birlikte bakalım. Roket birinci A I destekli dijital ürünler satmak. Şimdi sıkı dur. Yapay zeka ile e-kitap, dijital sanat, seslendirme hizmetleri veya kurslar oluşturup satmak mümkün. Mesela, ChatGPT ile e-kitap yazıp Amazon Kindle'da satabilirsin. Leonardo A I veya Midjourney ile dijital sanat eserleri üretip Etsy'de satışa koyabilirsin. ElevenLabs veya Murf A I ile seslendirme yaparak freelance çalışabilirsin. Dijital ürünler bir kez oluşturulup defalarca satılabilir. Yani, uyurken bile para kazanma fikri burada gerçeğe dönüşüyor. Yapmacık gülümseme ikinci A I destekli yatırım ve kripto ticareti. Yatırım dünyasında yapay zeka destekli analizler altın değerinde. İşte birkaç fikir: A I botları ile kripto veya borsa yatırımı yapmak. Örneğin, TradingView veya CoinRule gibi platformlar A I destekli analizler sunuyor. Yapay zeka ile trend tahminleri yapıp erken yatırım fırsatlarını yakalamak. Otomatik ticaret botları kullanarak pasif gelir elde etmek. Tabii ki riski iyi yönetmek önemli ama A I sayesinde artık kendi yatırım analistin olmaman için hiçbir sebep yok. Üçüncü, A I destekli freelance işler yapmak. Freelance dünyası patlama yaşıyor. Eğer ek gelir elde etmek istiyorsan yapay zeka araçlarıyla işleri kolaylaştırabilirsin. ChatGPT ile içerik yazarlığı, blog yazıları, senaryolar, sosyal medya metinleri vesaire, Canva veya Midjourney ile grafik tasarım, logo, afiş, sosyal medya postları, Runway M L veya Pika Labs ile video düzenleme, TikTok, YouTube içerikleri için hızlı video üretimi, bunları Fiverr, Upwork veya Toptal gibi platformlarda satarak ek gelir elde edebilirsin. Dördüncü, A I ile otomatikleştirilmiş e-ticaret. E-ticaret artık eskisi gibi değil. Yapay zeka destekli mağazalarla otomatik gelir elde etmek mümkün. A I destekli mağazalar kurarak, Shopify artı Printify entegrasyonu, hiç stok tutmadan ürün satabilirsin.
Yapay zeka ile müşteri analizi yaparak daha iyi pazarlama yapabilirsin. ChatGPT veya Jasper A I ile otomatik ürün açıklamaları ve blog içerikleri üreterek S E O'nu güçlendirebilirsin. E, ticaret sistemli ve akıllıca yapıldığında ciddi kazanç getiren bir alan. A I burada işini on kat hızlandırıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Film tahtası parıltılar.